Ünlü sunucu Seren Serengil hayatını kaybetti. Ölüm nedeni belli oldu. Ölmeden hemen önce yaptığı itiraf herkesi yasa boğdu. Türkiye'nin yakından tanıdığı televizyon sunucusu ve magazin figürü Seren Serengil'den gelen acı haber tüm ülkeyi yasa boğdu. Uzun süredir ciddi sağlık sorunlarıyla mücadele eden elli üç yaşındaki Serengil, sabaha karşı İstanbul'da tedavi gördüğü özel bir hastanede hayata gözlerini yumdu. Doktorlar Serengil'in ölüm nedeninin Dumping sendromuna bağlı gelişen çoklu organ yetmezliği olduğunu açıkladı. Sağlık sorunlarına uzun zamandır savaş açmıştı. Seren Serengil'in sağlık sorunları ilk olarak geçirdiği mide küçültme ameliyatından sonra başladı. Hızlı kilo kaybıyla birlikte vücut sisteminde bozulmalar görülen Serengil, özellikle son birkaç yılda zaman zaman yoğun bakım alınmıştı. Doktorlar defalarca beslenme düzeninin çok dikkatli şekilde kontrol edilmesi gerektiğini vurgulamıştı. Ancak yaşadığı sağlık sıkıntıları giderek artarak Dumping sendromuna dönüştü. Dumping sendromu özellikle mide küçültme ameliyatı geçiren hastalarda görülen bir komplikasyondur. Mide içeriğinin çok hızlı bir şekilde ince bağırsağa geçmesiyle ortaya çıkar. Bu durum kan şekerinde düşmelere, bayılmalara, mide ve bağırsak kramplarına, hızlı kilo kaybına, yetersiz beslenmeye ve uzun vadede organ yetmezliğine yol açabilir. Uzmanlara göre Serengil bu sendromla yıllardır mücadele ediyordu ve son aylarda ciddi nörolojik ve metabolik bozulmalar yaşamaya başlamıştı. Hastanedeki son anları duygulandırdı. Hastane kaynaklarından edilen bilgilere göre Seren Serengil ölümünden birkaç saat önce bilinci açık şekilde hemşirelerle kısa bir konuşma yaptı. O konuşmada şu ifadeleri kullandığı öne sürüldü. Ben yaşamak için elimden geleni yaptım. Hakkınızı helal edin. Bu hayat beni yordu. Bu sözleri duyan sağlık çalışanlarının gözyaşlarını tutamadığı öğrenildi. Serengil'in son anlarında yalnız olmadığı, annesi Nevin Serengil'in yanında olduğu bildirildi. Annesi yıkıldı. Dostları hastaneye koştu. Annesi Nevin Serengil kızının vefat haberini aldıktan sonra sinir krizi geçirdi. Hastaneye gelen doktorlar tarafından müdahale edilen anne Serengil'in sağlık durumunun stabil olduğu öğrenildi. Öte yandan Seren Serengil'in vefatının duyulmasıyla birlikte yakın dostları Arto, Cengiz Semercioğlu ve Sibel Can gibi birçok isim hastaneye akın etti. Basına kapalı tutulan hastanede gözyaşları sel oldu. Seren Serengil sadece sunucu kimliğiyle değil, dobra tavırları, sert eleştirileri ve duygusal çıkışlarıyla da tanınıyordu. Televizyon ekranlarında adeta bir dönemin sesi olmuştu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.